İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere çok güzel e, çiçekli papatya, renkli papatya e, yapımı çiçeklerimiz var. Onunla ilgili bir oya anlatacağım. Bunun için küçük minik halkalara ihtiyacımız var. Serum halkalarına. Halkalarımız bunlar. Yine tülbentinizin e, rengine göre iplerinizi ayarlayın. E, yaklaşık e, bir boyuna e, kırk üç kırk dört tane çiçek e, gitmekte. Ona göre e, çiçeklerinizi yaparsınız. Şimdi e, çiçeklerimizin yapımına başlıyoruz. Ben e, bu e, oyamda yirmi bir numara tığ e, kullandım. Ve yine minik minik halkalarımızdan var. Orta kısmını sık iğne ile e, yaparak kenarlarını, e, yapraklarını yapacağız. Daha sonra da tülbente yapılış şeklini anlatacağız. Tabi ilk önce tülbentinizin altındaki tığ battısını yapın arkadaşlar. E, yapraklarını yeşil yapacaksanız yeşilden, eğer farklı renkte yapacaksanız tülbentinizin kenarını e, farklı renkte geçebilirsiniz. Evet, şimdi e, şöyle bir e, bağlantı yaparak çiçeğimizin yapımına başlıyoruz. Şu şekilde yirmi dört tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar buna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradaki ipi ben içine sardırıyorum çıkmasın diye. O yüzden on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Biraz böyle bitti gibi oldu. Şu şekilde biraz sıkıştırıp açarsanız üç dört taneyi de alacaktır. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi yirmi dört tane sık iğnemizi yaptıktan sonra ilk başladığımız kısma geldik. Oradan bir tane sık iğnemizin arasına bağlantımızı kuruyoruz. Burada e, dört tane zincir çekerek iki defa e, sararak tığımıza ipimizi üç tane trabzan yapacağız. Bu iki defa sardığımızda ikişer ikişer üç defa da çıkaracağız. bir, iki, üç. İki defa da sararak bir, iki, üç. Bu şekilde. Şimdi beş tane zincirle aşağı iniyoruz. Aşağı indik, indiğimiz e, e, zincirimizi yine yandaki sık iğnemizin içine batarak bağlantımızı kurduk. dört tane zincirle yukarıya çıkarak yine aynı işlemi yapacağız. İki defa sararak üç defa da çıkartıyoruz. üç tane trabzan yapıp çiçeğimizin ikinci yaprağını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yine aşağı sık iğnemize bağlantımızı kuruyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi ben bu çiçekleri yaparken arkadaşlar tek tek kopar başla olmasın diye yine küçük örümceklerle e, hepsini sıra sıra yaptım. Onları kestim. Onları da size göstereceğim çiçeklerden sonra. Dediğim gibi e, kırk dört, kırk beş tane veya kırk üç tane çemberinizin e, boyutuna göre gidecektir çiçekler. Ona göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Fazla çiçek kaldığı zaman da zaten işinize yaramayacak. Şimdi ben yapmış olduğum çiçekleri de size göstereceğim. beş tane ile aşağı iniyoruz. Yine dört tane ile yukarı çıkıp bir, iki, üç, dört. Son yaprağımızı yapıyoruz. Çiçeğimizin son yaprağını yapıyoruz. iki, üç. Şimdi burada üç tane veya dört tane bir sık iğnemiz var arkadaşlar. O orası boş kalacak. Yapraklarını yaparken anlayacaksınız neden boş bıraktığımı. Şu şekilde çiçeğimiz oldu.
Çiçeğimiz bitti. Şimdi burada e, bir bağlantı kurduğumuz yerden bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane örümcek, küçük bir örümcek çekerek e, yaparak bir bağlantı yine kuracağız. Yani kopar başla olmasın diye diğer halkamıza geçerek sık iğnemize yine başlayarak yapıyoruz. Daha kolay olup çiçeklerimizi daha kolay yapıyoruz. Bunu onarlı, on beşerli çiçek yaparak çiçek yaparak e, şu şekilde aralarını keserek yakıp daha kolay bir şekilde e, yapabilirsiniz. Bu e, yakma işleminde de veya e, kesme işleminde örümceğin şu şekilde makasla bir tane ipin arasına, üç tane ipimiz var örümcek yaptığımız yerde zaten. Bir tane ipimizin arasına girdiğinizde şu şekilde rahat bir şey gelirse ipimiz, oradan kesip şu şekilde çekiyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Arka kısmından her çiçeğimizi her çiçeğimizi bu şekilde yaparak bunları çakmakla veya çok yaparsanız mumla da yakıp şu şekilde açılmasını önleyebilirsiniz. Daha sağlıklı oluyor çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptık. Ee, şimdi tülbentimize bağlama kısmına gelelim. Şu köşe köşe kısmını da size tarif edeceğim. Köşe kısımlarını da şu şekilde yaparsanız, zaten şuradan bakınca anlayacaksınız. Daha sık yaparsanız buralarda şöyle ger-, germe olayı falan olmayacak. Daha muntazam olacak. Şimdi ben buraya başlamıştım. Ee, buradan küçük bir örümcekle devam edeyim. Bağlantımızı yaptık. Şu şekilde oyamızı germeyecek şekilde bir örümcek çekip elimize çiçeğimizi alarak e, oyalar kendimize bakacak. Kendimiz kendi tarafımızda olacak bu şekilde. Tülbent bizim tarafımızda değil de oyalar bizim tarafımızda olacak. Çiçekler bize bakacak. Şu şekilde şurada beş zincirle aşağı inmiştik. O kısma bir tane şimdi yaprak yapacağız. Bağlantımızı yaptık. üç tane zincir çekiyoruz. Bir defa sarıyoruz. Bunu üç defa da çıkartıyoruz. İkinci trabzanımızda iki defa sararak bunu da üç defa da çıkartıyoruz. bir, iki, üç.
Ee, üçüncü trabzanımızda yine iki defa sararak bunu ilkini tek, diğerlerini çift olmak üzere çıkartıyoruz ve son trabzanımızda üç defa sararak onu da ikişer defa çıkartarak, ikişer ikişer çıkartarak ipimizi dört defa da çıkartıyoruz. Şu şekilde e, buna iki tane zincir çekerek iki e, çiçeğimizin arasında üç tane boşluk olacak. üç tane tığ battı boşluğumuz olacak. Dördüncüsüne bağlantımızı kuruyoruz. Yine iki zincir çekerek e, en son yapmış olduğumuz trabzana sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane doldurduk. Yine en sonuna bir bağlantımızı kuruyoruz. Bu arada iki üç tane sık iğne bırakmıştık boşluk. Oraya da bir tane boşa batarak bir sık iğne oluşturup daha sonra diğer çiçeğimize geçerek yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine üç tane zincir çekerek yaprağımızı yapıyoruz. Bir defa sararak onu üç defa da çıkartıyoruz. Sonra iki defa sararak bunu üç defa da çıkartıyoruz. bir, iki, üç, ikişer ikişer. Sonra yine iki defa sararak bunu da ilkini tek çıkartıyoruz. Diğerlerini çift çift alarak çıkartıyoruz. En sonunda üç tane çekerek, üç tane ip sararak bunu bir, iki, üç, dört tane ile e, çıkartıyoruz. bir, iki zincir çekerek yine tülbentimizi şu şekilde alarak arada bir tane boşluk bırakarak, tabi o sizin e, yapmış olduğunuz tığ battıya bağlı. Yani araları çok sık olmayacak şekilde, çok bol olmayacak şekilde muhakkak ayarlarsınız. Bu şekilde sık iğne ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine buradaki boşluğu örümcek yaparak diğer rengimizi alacağız. <clears throat> Yine aynı şekilde arkadaşlar bağlantımızı kurduk. Bu şekilde devam edecek. Şu köşe kısmını özellikle dikkat ederseniz ikisinin ortasında hiç yok. Buradakinin ikisinin ortasında da hiç boşluk bırakmadım. Sadece iki çiçeğin orta kısmında bir tane boşluk bıraktım köşe kısmında. Bu aradaki örümceklerin hepsi de aynı. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kolay gelsin. İyi günler.